Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir video ile yeni bir metinle beraberiz. Bu metnimizde de İlkokul dördüncü sınıf Koza Yayınları Türkçe ders kitabından Beni de Tanık Olarak Göster Atatürk'le ilgili bir hatıra e, yazısı. Bunu birlikte okuyup çalışmaları birlikte yapalım. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup tüm dersle ilgili videoları birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf Türkçe dersi ve matematikten bazı konularla ilgili videolarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Evet, hemen devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Hazırlıkla ilgili çalışmaları buraya yazdım. Ee, fazla zaman almasın diye okumuyorum. Buraya videoyu durdurarak çalışmaları, gereken notları alabilirsiniz. Hemen beni de tanık olarak göster metnini birlikte okuyalım. Evet, beni de tanık olarak göster. Atatürk bir Balıkesir gezisinde Kurtuluş Savaşı'nda çok yardımını gördüğü bir arkadaşına rastlamış. Bu eski arkadaşının kişisel, kişisel bir şikayeti vardı. Yüzde yüz haklı olduğu bir davada mahkeme kendisini suçlu bulmuştu. Atatürk eski arkadaşını dinledikten sonra haklısın, konuyu ben iyi biliyorum dedi. Geziye birlikte çıktığı görevliler arasında genç bir adliye müfettişi de vardı. Onu yanına çağırdı. Konuyu kısaca anlattıktan sonra mahkemece verilen kararın düzeltilmesi için gerekeni yapılmasını istedi. Genç müfettiş, efendim dedi, anladığım kadarıyla karar yasal yöntem ve kurallara uygun olarak verilmiştir. Yapılacak bir şey yoktur. Ama bana göre e, ortada bir haksızlık vardır. Çünkü ben bu işin nasıl olduğunu çok iyi biliyorum. Adliye müfettişi saygılı biçimde ama görüşünde direnerek konuşmaya devam etti. Efendim, sözlerin yasal bir değişiklik sağlayamaz. Adalet Bakanlığı da bir şey yapamaz. Bu konuşmayı dinleyenler Atatürk'ün genç adliye müfettişine kızacağını, hatta onu sert biçimde tersleyeceğini sanıyorlardı. Hiç öyle olmadı. Aksine genç adliye müfettişinin tutumu bildiğin açıkça söylemesi çok hoşuna gitmişti. Sanki sakin ve yumuşak bir sesle, peki dedi, yargısal bir yanlış yapılmışsa bu düzeltilemez mi? Düzeltilmesi yoluna gidilebilir efendim. Yeni bilgi ve kanıtlar ile mahkemenin yenilenmesi istenebilir. Bu açıklama üzerine Atatürk eski arkadaşlarına döndü ve şöyle dedi. Mahkemeye başvur. Yeni kanıtlar bulduğunu söyle. Beni de tanık olarak göster. Ben mahkemeye gelir tanıklık ederim. Karşısında duran genç adliye müfettişine teşekkür etti. A. Ferhan Oğuzkan.
Evet sevgili öğrencilerim, e, güzel bir hatıra Atatürk'le ilgili. E, yazarla ilgili bilgi burada kısaca yazıyor. Yazabilirsiniz. Hemen etkinliklere geçiyoruz. Aşağıda karışık olarak verilen harflerden okuduğunuz metnde geçen anlamlı kelimeler oluşturunuz. Oluşturduğunuz kelimelerle ilgili e, anlamın altına örnekte olduğu gibi yazınız diyor. Evet, burada karışık olarak adalet terazisi üzerinde kefelerinde, terazinin kefeleri denir bu yandakilere. Kefeler üzerinde karışık olarak verilmiş kelimeler var. Aşağıda verilen e, tanımlara göre bu kelimeleri yerleştirmemiz ve düzeltmemiz isteniyor. Evet, ben bu kelimeleri düzgün şekilde yaptım. Siz de defterinize, kitabınıza yazabilirsiniz. Ama öncelikli olarak kendiniz bulmaya çalışın sevgili öğrencilerim. Evet, hemen diğer ikinci etkinliğe geçtik. İkinci etkinlikte yine metinle ilgili sorular var. Aynı şekilde buralarda videoyu durdurarak e, metinle ilgili soruların cevaplarını bir yere not alabilirsiniz. Bunlar genellikle sözlü olarak cevaplanacak sorular. Birinci soru, Atatürk'ün arkadaşıyla nerede karşılaşıyor? Evet, cevap bir Balıkesir gezisinde ve diğerlerinde cevaplarını sevgili öğrencilerim buradan yararlanabilirsiniz. Üçüncü etkinliğe geçelim. Okuduğunuz metninle ilgili üç soru yazıp bunları cevaplayın diyor. Evet, ben üç soru yazdım ve cevaplarını yazdım. Mustafa Kemal arkadaşının yanında durmuş mudur? Evet, Mustafa Kemal arkadaşının yanında durmuştur. Ona destek çıkmıştır. İkinci soru. Genç adliye müfettişinin davranışı doğru mudur? Kanunlara uygun davrandığı için davranışı doğrudur. Siz olsanız nasıl yardımcı olurdunuz arkadaşınız, olurdunuz arkadaşınıza? Evet, ben olsaydım da aynı şekilde yasalara uygun olarak destek e, ve yardımcı olmaya çalışırdım şeklinde yazabilirsiniz. Dördüncü etkinlik. Sizce Atatürk arkadaşına yardım ederken neler hissetmiş olabilir? Siz arkadaşlarınıza yardım ederken neler hissediyorsunuz? Aşağıdaki alanı yazmanız, e, alanına yazınız diyor. Bence ona minnet duygusunu hissetmiş olabilir ama asıl önemli olan Mustafa Kemal'in adalet isteyen vicdanı sesini dinlemesidir. Ben de arkadaşıma bir sorun olduğunda onlara yardımcı olmak için elimden geleni yaparım şeklinde yazabiliriz. Evet, beşinci etkinlik. Burada e, dil bilgisi kuralları ile ilgili, noktalama işaretiyle ilgili çalışmalar var sevgili öğrencilerim. Tırnağın nerede kullanıldığı anlatılıyor. Tırnak, e, şurayı okuyorum. Paragraflarda kullanılan noktalama işaretleri, nokta ve virgülün kullanım yerlerini biliyorsunuz. Tırnak işareti dilimizde yaygın olarak şu görevlerde kullanılır diyor. Evet, başka bir kimseden ve yazıdan olduğu gibi aktarılan sözleri tırnak içerisinde alırız. Başkalarının söylediği sözleri aktarırken tırnak içerisinde kullanırız sevgili öğrencilerim. İkinci olarak özel olarak, özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Evet, burada e, önemli konular, önemli kelimeler tırnak içerisine alınır. Burada gördüğünüz gibi değerler eğitimi derken değerler eğitimi tırnak içine almış.
Yukarıdaki birincide de Atatürk'ten alınan bir sözü yine tırnak içerisine almış. Üçüncü cümlemizde cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adlarını e, ile bölüm başlıkları tırnak içerisine alınır. Evet, burada e, eserin adı tırnak içerisine alınmış ve gösterilmiş. Hemen alttaki çalışmaya geçiyoruz. Evet, altta da noktalama işaretlerini ben yerleştirdim. Belki yanlışım olabilir. Sizler de düzelterek kitabınıza geçirmeye çalışın. Altıncı etkinlik. Evet, burada metnin başlığı Atatürk'ün adaleti. Seçtiğim başlık, yani koymak istediğim başlık bu olur. Seçtiğim başlık neden seçme, e, seçtiğim, seçmemin nedeni? Çünkü atanın haksızlık karşısında almış olduğu tutum anlatılmaktadır şeklinde yazabiliriz. Yedinci etkinlik e, Atatürk'ün kişisel özellikleri, benim kişisel özelliklerim ve benzer ve farklı yönlerimiz şeklinde bunları buraya sıraladım. Siz de yine videoyu durdurup bu özellikleri yazıp not alabilirsiniz. Sizce iyi bir lider taşıması gereken özellikler nelerdir yazın diyor. Evet, ileri görüşlü, sabırlı ve disiplinli, açık sözlü, vatan ve millet sevgisi olması, idealist olmalı, çok yönlü olmalı, gerçeği arama gücü olmalı, iyi kalpli olmalı. Evet, en önemli şeylerden biri de iyi kalpli olması değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, Atatürk'e benzeyen yönlerinizi örnek vererek arkadaşlarınıza açıklayınız. Benzerlik olarak vatanı sevmek, iyi kalpli olmak, lider olmak. Mesela ben sınıf başkanı oldum, o da e, vatanın ve ülkenin başkanı, cumhurbaşkanı olduğu şeklinde yazabilirsiniz. Sonraki ders hazırlık olarak da güvenilir kaynaklardan Atatürk'ün öğrencilik hayatını e, hakkında araştırma yapınız. Evet, e, burayı ben kısa bir açıklama yaptım. Buraya yazabilirsiniz. Tabii daha e, uzunluğu da yazmanız mümkün sevgili öğrencilerim. Evet, bu metinle ilgili çalışmalarımız burada bitmiştir. Yeni metinlerle görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun sevgili öğrencilerim.